Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. FIFA Mobile'de Dünya Kupası oynayacağız. Yarı pro, acemi yaptım, amatör yaptım. Sıra yarı pro'dayım. İnşallah oynayabilirim. Daha ilk kez oynayacağım. Brezilya takımı seçeceğim. Bugün sizinle birlikte. Amatörde Fransa'yla birinci olduk. Başlıyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Deprem oldu. Biz 3. bölge depremdeyiz. Konya. Allah yardımcılar olsun. Yar yar yardımcılar olsun. Kamerun'la ilk maçımız. Kaybedersek zaten video 2 dakika sürdüyse anlamışsınız. Kaybetmişiz. Şöyle hafif paslaşalım. Gitsene Mırt. Yapma bunu. Bak Kamerun güzel oynuyor. Ben kötü olabilirim. Daha geç bir hafta falan oldu başlayalı. Aa yapma. İkinci defanslar. Gol yedik. Abubakar hatta. Abubakar. Kötü oynuyorum. Nasıl aldım o amatör ligi şaşırıyorum. Ama olsun. Eğlencesine oynuyoruz. Neymar'da mıydı o top, ne bileyim ha. İkinci defans. Dal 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 dal. Bak ya, kaptırma işte şu topu. Pezevenk. O top bende. Git. Git lan. Git lan. Git lan. Aa, gol attım. Vinicius 1-1 yaptı. 23. dakika 1-1. Oh, içim rahatladı. Olsun. Kamerun güzel takım. Keşke ülkemizi savunabilseydik Dünya Kupası'nda. Ah o Burak Yılmaz. Kimse yok mu lan? Ah, azıcık daha havadan, keşke havadan atsaydım ya.
Arkadaşlar, video atmaya çalışıyorum. Bu aralar atamıyorum. Yeni cihaz aldım, telefon. Onunla uğraşıyorum bu aralar. Hadi. Yürü yürü, koş koş, alırsın o topu. Ha. Gabriel Jesus 2-1 yaptı. Dakika 41. Abi yoksa video uzun, uzun sürdüyse bayağı bir gitmişizdir yani. 2 dakika şöyle 5 dakika sürdüyse tamam, elendik. Ah. Hocam ama atağa gidiyorum. Olmaz ki ya. 2-1 güzel. Bir gol daha bulursak rahatlayacağız. Futbolla alakam iyi biraz. Hadi be. Alakanız futbolla nasıl? Neyim, Messi mi? Ronaldo mu? Benim tercihim Ronaldo. The best. Ronaldo bu sezon Al Nassr'a transfer oldu ama yapacak bir şey yok. Messi tutanlar var. Bilmiyorum onu niye tutuyorlar. Messi tutanlar saçma birisi. Şöyle takılmayacağım onlarla. Aha, Gabriel Jesus'a doğru gidiyorum. Neymar baskı yapıyor Neymar. Evet, Casemiro olmadı. Hayır, yapma bunu. Yapma, yedik. Hunkla diye birisinden yedik. Neymar çıkmış. Neyse. Olsun. Böyle devam edeceğiz. Bak şu aradan atmak isterim. Sonra sana bir ara pası. Sana bir ara pası. Çok kötü. Alacaksın orada topu. Hop. Tak. Ayağımda çok oynadım topu. Hayır. Orta bir kafa olmadı. Abi ben pasımı attım. Bu nasıl bir oyun? Alırım ben ondan. Alırım ben ondan. Marquinhos alır onu. Helal. Kimse kim? Pek de futbolcularla bilmiyorum.
Bak nereye atıyor ara pasını ya. 2-2. Berabere. Şu anlık. Hayır. Gol yemek istemiyorum. Kayacağım. Pazara gittik. Çok hızlı attı. Tamam. Bitecek. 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 Güzel. Bir puan. Diğer takımlar ne yapmış ona bakmamız lazım. Diğer takımlar Sırbistan yenmiş. Şimdi Sırbistan'ı biz yenersek 4 puan. Kamerun'un yenilmesi lazım. Of. Son 16'ya çıktığımda kapatacağım. Sonra yarı finalde kapatırım. Finali sadece tek atarım. 3 tane video olacak buradan. Hepsi. Bismillah. Başladık Bismillah diyerek. Bismillah. Gitsene. Daha gidin. Hadi be, azıcık daha iyi olacak. Tüh. Offside. Şunun ayağına. Ama offside yok mu be? Yapacağım. Kaybettiysem ben bunu atmam ki. Heh, kontra atak gibi bir şey oldu. Müthiş. O abi alma ayağımdan da gol atam ya. O futbolcu olmasaydı goldü. Sen nasıl bir ayaksızsın? Ayaksız sen. Sapsarı. Güzel. Abi Gabriel Jesus'un alabilir mi? İkinci defansı açtım. Değiştir onları. Bir daha değiştir. Bir daha değiştir. Alırsın sen bana. Hocam ondan çıktı ya. Ha, şöyle iyi bir atmaya çalışıyorum. Olmadı. Çok güzel.
Kardeşim bak, o Neymar. Neymar'a daha üst pas. Şundan topu alırsa. Alın lan gayrı kontratak. Abi o kimdi o pas atan öyle? Tamam. Bitecek, top aldım ben. Bitecek, bitecek, bitecek. Olmadı ama tam atağa gidiyordum ha. Bir gol atacak. He? Hangi videolar gelsin yoruma bırak. Abone olun, like atın. 100 abone oldum mu? Arkadaşlar kışkırtma yapacağım. 100. 100 abone oldum mu? Abu Af diye bir tane YouTube kanalı var, ona yapacağım. Ya gidi koşu atıyorsun hem de duruyorsun ya. Abi. Bak ya. Git lan, git lan. Peşimde bekliyormuş. Kimse gelmiyor. Abi ya çok güzel, güzel. Neymar çıktı. Şuraya doğru. Helal lan Casemiro. Bir puana ihtiyacımız yok. 3 puana ihtiyacımız var. Hatırlarsanız hangi maçtayım? Kamerun'a da kafayla attık. O çıksın. Tam çıkmasın, iyi. O geçseydi. Güzel. Faul kime? Bize. Tamam, bekliyorum. Kardeşim oraya değil ya. Daha kalenin önüne doğru açacağız. Onu da aç. O ikisi defans yapsın. Değiştir. Hocam bir şey yok ya. Bir tane gol istiyorum ben ya. Geçse goldü. 3 kişi baskı yapıyoruz. Top bizde.
Ben senin çalımına tükürem. Ben mi yaptım onu ya? O çalım ben yapmadım ya. Abi inşallah yenilmiştir Kamerun. Berabere bitmiş onlar. İsveç'i yenersem 5 puan. İsveç'i yenmem lazım. 12 dakika olmuş. Ne ara ya? İlk maç 12 dakika. Of. Evet, maçtan sonra durduracağım. Hemen diğerine geçeceğim. 3 tane video gelecek. Finalle yarı finali farklı atabilirim. Marquinhos, Casemiro. Sakin oynayın diyor kaptan. Kaptan Neymar dur. Sakin oynayın diyor kaptan. Ben ona mı attım? Hayır. Abi ikinci defans da aç hemen. Değiştir. Değiştir. Marquinhos o. O Marquinhos. Kendisi çıksın o. Güzel bir yere pas. Sen de şunu at. Sağdan çıkan yok mu? Tamam. Fake yedi o ikisi. Ama ben oraya değil. Oraya değil. Tam önüme. <laughs> Ara pas işte. Marquinhos varsa yok. Gabriel Jesus. Abi, fake. İkinci defans aç. Değiştir onları. Tamam, güzel. Hocam o arkamdan nasıl oluyor ya? Hile var. Gidin lan, gidin lan. Abi alsana. Neymar. Bir tane oyun koymuş. Onda resmim Neymar. Bu kadar kolay, bu kadar zor olmamalıydı İsviçre. Düşüncem öyle. Kamerun inşallah yenilir ya. İnşallah. Kamerun yenilirse son 16.
Abi. Yes. Devre arası. Hemen başlayalım. Gabriel Jesus hemen hemen onu aldıydım. Neredeyiz? Onu al. Ya onu al bari. Konya'da oturanlar, bizim dükkanımız var. Buyurun gelin. Hepinizi beklerim. Kent Plaza arkası Oval Çarşı. Paşaoğlu Bistro ve Kafe. Nargile. O bu. Okey. Venüs. Brezilya ah. Sen elenmeseydin neler olacak. 3 kişiyle ben ne yapayım? 5 kişiler adam defansta. Çekil lan. Hep senin yüzünden. Abi yapma bunu ya. Alex Telles. Tam senden. Hocam ondan çıktı. Ha. Ona çarptırdım ben. Sağ bek değil sol bek. Sol bek kaydırayım hocam. Yaralıyım. Kabak. Kanalımda abone, like atmayı unutmayın. Çıkar çıkar çıkar. Dakika 75. Abi yeter. Bu ne, bu kadar zor olmamalı. Kaleci olmasaydı goldü. Değil mi? Şuraya bak, o oyuncu atar. İki kişi tuttu ama. Neymar Junior 90+3. O golü yazdırdı bize. Maç biter. Hocam bitir. Oo. Neymar Junior 3 puanı bize kazandırdı. Çok güzel. 90+3 Neymar Junior gol attı be. Son 16. Burada videoyu bitiriyorum. Yeni video başlatacağım.